Eyvah. Bu hamur işi. Bir bakın ne olur. Yumurta akı ve pudra şekeriyle yapılan bir çeşit kuru pasta demeye kalmadan.
Beze.
Harikasınız efendim. Beş harfli cevapların ilkinden de azıcık korkuyorum. İkincisi çok kolay. Şurada belki bir nefes alırsınız, belki bir harf alırsınız. Çok üzülme. Gelsin. Budala, alık, bu anlamlarda bir sözcük. Alalım mı bir harf?
Bir harf alalım.
Buyurun alalım. Hmm, sesli harfle başlıyor herhalde. Mesela o alık yüz ifadesi için ablak gibi, evet.
Ablak.
Ablak gibi.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha alalım. Hmm, demek eble.
Eble.
üç yüz puan. Yerleştiği yerine bin oldu. Halen ilk dakikanın içerisindeyiz. Şu beş harflerin kolay olanı. Gelsin de bir görün. Sesli duyuru. Ne ola ki efendim?
İlanen.
Aa, batı kökenli, batı kökenli. Sesli duyuru.
Harf alamayacağım. Ama ben bir harf söylemiştim.
Alırız canım. Alırız yahu Allah aşkına. Sizden mi esirgeyeceğiz? Herkese verdik. Batı kökenli bir kelime. Mesela benim unutamadıklarım hangileri? Eskiden şehirler arası yolculuklarda molalardaki. Hiç söyledikleri anlaşılmazdı ya. Çaylar şirketlendir.
Evet, hatırladım ama gel gelmedi.
Neydi o? Neydi o batı kökenli kelime?
Ah.
Yapmayın yahu. Sesli harfle başlıyor.
An, en, on, in.
Sesli harfle başlıyor. Belediyeden beledi anons!
Anons. Heyecandan. Yoksa bildiğimiz bir kelime, devamlı duyduğumuz bir kelime.
Oluyor bazen böyle şeyler. Evet efendim, oluyor bazen şeyler. Hiç canınızı sıkmayın. Bakın atlattınız gayet güzel bir şekilde. Şimdi iki kelimeden oluşan bir cevap var. Altı harfli. Şöyle sorulmuş. Giyilen kıyafetler. Giyim, kuşam gibi bir tabir aradığımız. Giyim, kuşam.
Ama zaten giyim kuşam ve genel bir mana olmuyor mu?
Tabir. Onun gibi işte yine genel bir tabir olan, genel bir mana taşıyan bir eş anlamlısını istiyorum sizden.
Giysi, giyim kuşam, elbise, elbise.
İki kelime, unutmayın. Hı hı. Hayır, iki kelime. Harf istediniz galiba basarken.
Harf istedim.
Harf istedik biz. Ü ile başlıyor. Giyim, kuşam. Ayakkabı, çorap, pantolon, ceket, şapka. Şapka, ayakkabı.
Üst baş.
Üst baş gayet güzel.
Çok kolaydı aslında da.
Kolay, kolay. Bu da kolay. Bu da kolay fakat garip tabirler işte. Hemen akla gelebilecek şeyler değil. Burada da efendim heceler birbirini tekrar etmiş. Yaygın kullanılır mı? Kullanılırdı eskiden. Artık çok duymuyorum açıkça söyleyeyim. Ama bence sizin kulağınıza gelmiştir. Siz bunu harf almadan cevaplarsınız. Bir görelim.
Burnundan, genizden konuşan kişiler için kullanılan bir tabir. Heceler birbirini tekrarlıyor demiştim. Bir ikileme gibi. Nurle nurle konuşuyor. Burnumda et var.
Kekeme.
Kekeme değil, kekeme değil. Keke gibi bir şey.
Keke. Kekere.
Değil.
Bir harf alabilir miyim?
Alalım efendim, alalım harfimizi. H harfi geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alırız. H harfi geldi. Zaten birbirini tekrar ediyor demiştik.
Ham ham hum hum.
Hum hum mu?
Ham ham ya da hal hal.
Hal hal. Hal hal başka şey.
Aa,
Ayağımda gümüş hal hal. O hum hum daha iyiydi.
hım hım. Hım hım.
Hım hım. Ben hom hom da derseniz kabul ederdim de Türk Dil Kurumu'nun güncel Türkçe sözlüğünde hım hım yazıyor.
Evet. Hım hım geçiyor.
Uçtu gitti. Yenisi var sırada. İyi misiniz? Biraz yavaşlayalım mı? Nefes alalım mı? Nasılız?
Heyecanlıyım. Hala da gitmedi heyecan. Bazen sizi heyecandan duyamıyorum, soruyu okuyorum.
Fark ediyorum. Arada ben eğer ki kafanızı karıştırıyorsam söyleyin, aradan da çekilirim.
Estağfurullah. Yok. Hayır hayır.
Bazen yapıyorum çünkü öyle şeyler.
Öyle olduğu zaman ben size söyleyeyim.
Lütfen, lütfen.
Şu anda evet.
Dediğim gibi ben size uyacağım efendim. Onun dışında gayet iyi durumdayız. Neredeyse iki dakikamız var. bir dakika elli sekiz saniyemiz var. Şu anda iki bin üç yüz puandayız. dokuz bin yüz puana ulaşabilecek durumdayız.
Kaçıncı sorudayız?
yedi harfli cevaplara ulaştık hayırlısıyla.
Tamam.